Arkadaşlar bugün biz dışarı çıkacağız bisikletimize.
Evet, Berat bisikletini sürecek. Hadi bakalım. Berat hadi çıkart. Berat araba geliyor. Kenara. Kenara kenara kenara. Tamam.
Tamam ya gitti.
Yavaş. Dikkatli sür. Evet çocuklar, Berat bugün sokakta bisikletini sürüyor.
Öyle benim. Sana
Berat geri dön. Uzun zamandır sürmüyor, özlemiş herhalde. Özledin mi sürmeyi annem? Hava çok güzel, güneşli.
Anne susadım.
Susadın mı? Daha yeni çıktık annem. Tamam, şimdi ablaya söyleyelim indirsin sana. Mahallenin çocukları hep sokakta.
Berat'la oynayacak mı Berat'la?
Geri dön Beratcan. Berat. Niye indin anne? Berat. Berat. Bakar mısın?
Durdum.
Aferin, sür bakalım.
Ben nasıl durduğunu da açayım mı size?
Göster.
Böyle basınca duyuyorum.
Öyle mi? Aferin.
Araba deyince öyle duruyor.
Araba geliyor, bekle orada anneciğim.
Ben de durdurdum.
Evet.
Nerede?
Geri döndü.
Sen nerede?
Geri döndü, görüyor, araba yok.
Aa, bacağımız acıdı. Yürü. Ben de durduracağım.
Biraz bisikletin tekerine takıldı. Islak mendil mi? Tamam, elleme elleme, bir şey olmaz, o kendi kendine çıkar. Bırak, kendi kendine çıkar o.
Bak bak bunu. Bak bak güzel ya. Bunlar ben olsun. Para yani. Hayır, elmas elmas. Ben güçlendim, sen de güçlenmedin. Biraz ağır oldu. Ben hastayım zaten. Ne? Hastayım. Benim bakacağım hasta.